Modernleşme Türklere has bir olgu dediğim zaman başka İslam tarihleri ve başka İslam milletleri için pek aynı şey söylenmiyor dedi. Doğrudur. Madde 1, bu konuyu inceleyenler ya Arabizan oluyor ya Türkizan. Yani ya Türkolog ya Arabist. Ve şark tetkiklerinde iki dili iyi bilen adam çok az. Üç şark dilini bilen adam çok az. İşte Bernard Lewis var falan, birkaç eski. Genelde bugün bilhassa modern çağda son kuşakta ya Arapça ya Türkçe bilen insanlar çıkıyor. Ve bunlar kendi açılarından bakıyorlar dünyaya. En beterleri de Arap kardeşlerimiz. Türkçe bilmeden Osmanlı tetkikleri yapıyorlar. Son derece tehlikeli bir gelişme bu. Bundan vazgeçilmesi lazım. Ne oluyor? Orta Doğu'nun modernleşmesi denen olay dünyaya tamamıyla İsrailli alimler tarafından tanıtılıyor. Yani bugün dikkat ederseniz en okunan kitaplar aslında teknik bakımdan da en mükemmelleri ama esas itibarıyla tabii doğru değil. Çünkü tamamıyla onların elinde ve bu böyle gidiyor. Bunu bu şekilde mesela bu politik terminolojinin modernleşmesi, bunu Ami Ayalon ve Bernard Lewis'den okumak zorundasınız. Yani çünkü Arapça, Türkçe, Farsça'yı bir arada alıp da inceleyip ortaya koyacak baba yiğit bu üç kavimden çıkmıyor. Çıkması lazım. Onun için bu dil konularını açmamız lazım. Şüphesiz ki Türklerin İslam tarihine girişi aşağı yukarı 15 asırla bildiğimiz büyük bilimsel rönesansla Uluğ Bey ve bizdekilerin de katkısıyla tükenmiş. Ondan sonra o konuda bizim bir şeyimiz yok iddiamız. Yani askerlik ve idaredeki mükemmeliyet bu sahada yok. 19. yüzyılda bir dirilme var ve biz aslında onu da bilmiyoruz. Yani 19. yüzyılın insanı bizim dilimizi konuşan, bizim gibi düşünen adamlar, bizim terimlerimizde konuşuyor. Çünkü onlar da Batı'yı tanımış. Fakat biz onlarla da diyalog kurmak zorunda değiliz. Zor kuramıyoruz. Düşününüz ki ben Cevdet Paşa'yı okuyup bildiğimi sanıyordum. Bana onu asıl öğreten rahmetli Fazlur Rahman oldu. Ben hava biliyormuşum onu rastlayana kadar. Böyle bir durum var. Şimdi efendim İran ismini kullananlar İran şehir diye gayet belirsiz biliyorsunuz. Ahamaniş Sasani mirasında var. Fakat ülkeye ve millete İran ismini veren Türkler ve İlhanlılar. Ve ondan sonra kalmış. Bu çok enteresan bir şey. Kendileri değil. Ve kalmış ve iyi bir terim. İyi bir terim. Çünkü ben bunu seviyorum. İran biliyorsunuz etnik bakımdan müttehit bir ülke değil. Ona İran demek iyi bir şey. Biz komşumuz için de bunu kullanmalıyız. Bu tabir ne kadar doğru ne kadar değil. Böyle bir tabir işte. O ülkeye bir isim konuyor. Yaşasaydı Sovyetler diye gidiyordu. Bu daha tutarlı bir tabirdir. Yani tarihi bir mirastır. Bizim de bunu benimsememiz gerekiyor. Ben seviyorum bu tabiri şahsen. Tabii Selçukiler konusunda biraz kavmiyetçilikle itham edildim. Şuna Türkçülük diyebilirsiniz.
Çok övünülecek bir şey değildir tarihte büyük işler yapmak. Çünkü bedeli çok ağır olur. Bedeli çok ağır olur. Ama realitede budur. Selçuki ve Osmanlı döneminin ben İslam dünyası için, İslam medeniyetinin ve İslam dininin yayılıp tutulması için çok önemli olduğu kanısındayım. Bu çok önemli bir şeydir. Ve bizatihi 18. 19. yüzyılda hilafet müessesesinin yeniden yorumlanması ki yanlış yorumlanmıştır biliyorsunuz. Kaynarca'nın getirdiği hilafet yanlış bir yorumlanmadır. Öyle bir hilafet olamaz İslamiyet'te ama bu Darül Harp denen bölgelerdeki Müslümanlar için ne kadar önemli bir şeydir. Düşününüz ki Java'daki Müslüman buraya geliyor, okutuluyor. Adama Osmanlı pasaportu veriliyor. Konsert Avrupa üyesi olduğu için Avrupa pasaportlu sayılıyor. Dönüşte orada Hollandalı otoriteler adama el süremiyor çocuklara. Ticaret yapıyor, politika yapıyor, onların raporuna göre muzurluk yapıyor. Yoksa Snouck Hurgronje'nin aklına tabi olurdu hepsi. Biliyorsunuz Hurgronje kabile şeflerine değil, alimlerine öldürün işi halledersiniz diye tavsiye etmiştir. Bu da tabii Edward Said'de yok. Çünkü kaynakları o kadar tanıyor. Yani oryantalizm diye kitap yazmak için biraz da hakikaten oryantalistleri dört cephesiyle tanımak lazım.